Bu emniyet şeyi, aynı orada gibi imdat çekici şey bu. Bastığın zaman durduruyor herhangi bir aksilik durumda. Zaten yeşile basıyorsun, çalışıyor. Bu kendinden ayarlıdır. Belli bir süre sonra bunun da şeyi var, sensörü var. Yani o belli bir süre sonra bir 15 tur sağa, bir 15 tur sola dönüyor. Belli bir yarım saat işte 45 dakika sonra kendini stop ediyor, durduruyor.
Biz 15 dakikaya ayarladık, yeterli.
İşte önce 4-5 tane yorgan atarsın içine.
Daha sonra yere atıp toplayacağız şeyi. Kurutması yok.
Sıkacaksın.
Hem yere atacağız, toplayacağız, sıkma yapacağız.
Ha tabii canım.
Rulo yapıp.
Yani rulo istiyorsan battaniyeleri bir şey yapıyorsun.
Yani battaniye rulo yapmasam da olur.
Tabii canım, onlara gerek yok.
5 tane battaniye arka arkaya at.
Bak sizin burada en çok ne yıkanır? Yün yıkanır. Kadınlara diyeceksin, abla doldurun çuvalları diyeceksin.
Zaten verenler var.
Ha, çuvala koyacak bunu.
300, yani 300 milyon fiyat veriyorum. Çift kişilik yorganlar.
Çuvala doldur doldur, at içine yıka, sık. Götür çuvalıyla ver. Abla sen bunu kurutmayacaksın. Hani nemli kalır. Sen